Herkese merhaba. Balık burcu temsilcileri için Eylül 2025 astroloji tahmini. Eylül 2025, Satürn'ün geri dönüşüyle kendinize karşı sorumluluk sınavı zamanı. Eylül'deki tutulma serisi horoskopunuzun hassas noktalarını etkiliyor. Birinci eviniz, kişiliğiniz, benliğiniz ve kilit ortaklarınızı temsil eden ev. Bu nedenle işbirliği, ilişkilerdeki rolünüz, haklarınız ve sorumluluklarınızla ilgili konuları çözmeniz gerekecek. Felsefi açıdan Eylül, partnerlerde aradığınız şeylerin aslında yalnız kalma korkunuzun ve kendinizi keşfetme korkunuzun bir yansıması olduğunu anlamanızı sağlayacak. Bu ay bazı ilişkilerin sona ermesi ya da siz ve partnerleriniz arasındaki oyun kurallarının değişmesi muhtemel. Diğer önemli bir tema ise finans ve finansal sorumluluk. Para, finans ya da mülkle ilgili belgeler imzalayabilir, başkalarıyla, kuruluşlarla ya da devletle ödeme şeklinizi değiştirebilirsiniz. Eylül boyunca duygusal iniş çıkışlar yaşayacak, her zaman korktuğunuz ama hep istediğiniz bir şeyi yapma arzusu hissedeceksiniz. Gerçek benliğinizi yaratma zamanı. Her tutulma koridoru, özellikle Eylül'deki bir labirenttir. İçine bir kişi olarak girer, biraz farklı bir kişi olarak çıkarsınız. Bu yeni siz için başkalarıyla ilişkilerde yeni senaryolar gerekecek. Eylül 2025 kişisel, dostane ya da iş ilişkilerinizin yapısında değişim getirecek. Her şeyin artık farklı olacağına dair net bir his olacak. Somut olaylar olmasa bile önemli bir kader bariyerini aştığınıza dair güçlü bir inanç taşıyacaksınız. Şimdi ayın en önemli astrolojik olaylarını ve burcunuz üzerindeki etkilerini adım adım inceleyelim. 1 Eylül'de Satürn burcunuza geri dönüyor. Mart 2023'ten Mayıs 2025'e kadar burcunuzdaydı. Ardından kısa bir süre ikinci evinize geçti. Mayıs 2025'ten 1 Eylül'e kadar olan dönem önümüzdeki 2,5 yıl için finansal özgüven ve bağımsızlık konularında çalışma alanınızı belirledi. Şimdi Satürn 14 Şubat 2026'ya kadar burcunuza son bir denetim için dönüyor. Bu büyük bir sorumluluk dönemi, özellikle kendinize ve geleceğinize karşı. 1 Eylül 2025'ten 14 Şubat 2026'ya kadar önümüzdeki 30 yıl için hayatınızın temelini atıyorsunuz. Pratikte işlerinizde çok önemli bir şey yaratmak için yoğun bir çalışma dönemi. Herkes için bu farklıdır. Kimisi ilişkiler üzerinde, kimisi yeni bir benlik ya da gelecek imajı üzerinde çalışacak. Bu, sizi sınırlayan ve başka işlere geçmenizi engelleyen temel ve zorlu bir görevi tamamlamanız gereken bir süreç. Satürn'ün retro hareketinin etkisiyle ilgili detaylı bir videom var. Linkini açıklama kısmına bırakacağım. 2 Eylül'de Merkür 7. evinize geçiyor ve 18 Eylül'e kadar burada kalacak.
Merkür, düşünceler, sözler, hesaplamalar ve belgeleri simgeler, 7. ev ise ortaklık ilişkilerini. Bu dönemde çevrenizle yoğun iletişim olacak, kişisel, dostane ama özellikle iş ilişkilerinde. Müşterilerle çok iletişim kurabilir, iş arayışında aktif olabilir ya da işverenlerle görüşebilirsiniz. 2-18 Eylül arası partnerlerinizin detaylara fazla takıldığını, küçük şeylere çok zaman harcadığını ve bütünsel anlamı unuttuğunu fark edebilirsiniz. Bu sizi rahatsız edebilir. Ayrıca normalden fazla eleştirildiğinizi ya da insanların küçük detaylara takıldığını düşünüp şaşırabilirsiniz. Bu süreçte tamir servislerine, resmi kurumlara ya da hizmet birimlerine başvurabilirsiniz. 3 Eylül'de Merkür, Uranüs ile gergin bir kare açısında olacak ve bu 4. ve 7. evlerinizi etkileyecek. Gerginlik ve aksaklıklar günü, eşyalarınızda arızalar, elektrikli cihazlarda beklenmedik sorunlar olabilir. Yeni işlerin zamansız ortaya çıktığını, kendi planlarınızı bozduğunu hissedebilirsiniz. Evde kapanıp telefonu kapatmak ve bu telaştan uzaklaşmak isteyebilirsiniz. 5 Eylül'de Mars, Jüpiter ile gergin bir kare açısında olacak. Ailevi finansal meseleler çözülebilir. Heyecan hissi artabilir. Hem pratik işlerde hem de sözlerde bu heyecanı kontrol etmelisiniz. Birinin otoritenize meydan okuduğunu hissedebilirsiniz. 7 Eylül'de burcunuzda, birinci evinizde bir ay tutulması gerçekleşiyor ve 7-21 Eylül arasındaki sonbahar tutulma koridorunu başlatıyor. 16. derecede olan bu tutulma, çevrenize gösterdiğiniz rolünüzün ya da imajınızın değişimini simgeliyor. Uzun yıllar yanlış yolda olduğunuzu, yanlış bir yön seçtiğinizi düşünebilirsiniz. Ancak bu sadece bir yanılsama. O dönemde başka bir seçenek yoktu. Bu tutulma derin duygular ve korkular uyandırıyor. Çok enerji harcadığınızı ama istemediğiniz bir yerde olduğunuzu ya da gereksiz hedeflere ulaştığınızı hissedebilirsiniz. Kendinize her şeyi doğru yaptığınızı hatırlatın. Burcunuzdaki tutulma, hayat rotanızı ve hedeflerinizi değiştirmenizi teşvik ediyor. Bu, değişim için içsel ya da dışsal bir neden olacak. Bu tutulmanın özü ve her burç üzerindeki etkisi hakkında ayrı bir video yapacağım. 10 ve 11 Eylül'de Güneş, Merkür ve Güney Karmik Ay düğümü 7. evinizde üçlü bir kavuşum yapacak. Bu, ilişkilerle ilgili karmayı yakmayı simgeler. Hatalarınızı ve yanılsamalarınızı fark edeceksiniz. Bazı ilişkilerde bir noktayı koyabilirsiniz. Bu, ilişkinin bitmesi değil, farklı ilkelerle yeniden inşa edilmesi anlamına gelebilir. Partnerlerinize, onların işlerine ya da ilişkilerin kendisine çok fazla enerji harcadığınızı fark edebilir, artık kendinize odaklanma zamanının geldiğini anlayabilirsiniz.
18 Eylül'de Merkür Terazi burcuna yani 8. evinize geçiyor ve 6 Ekim'e kadar kalacak. Finansal konular, başkalarıyla ödemeler, ortak bütçe, mülk, tazminatlar ya da sosyal ödemeler üzerine çok düşüneceksiniz. Sigorta poliçesi alabilir, beklenen ödemelerle ilgili işler yapabilir, banka ya da vergi dairesine gidebilirsiniz. Ortak harcamalar hakkında partneriniz ya da iş ortaklarınızla görüşebilirsiniz. İnisiyatif sizden gelmeyebilir, dış olaylar sizi düşünmeye zorlayabilir. Yazılı bir sözleşmeyle satın alma yapabilirsiniz. 8. ev, yatırımları simgeler, birikimlerinizi nasıl daha iyi değerlendireceğinizi düşünebilirsiniz. 19 Eylül'de Merkür, Uranüs ve Plüton ile şanslı bir açıda olacak ve bu 4. 8. ve 12. evlerinizi etkileyecek. Mistik bir gün, düşünceleriniz ve sözleriniz büyük bir güce sahip olacak, hızla gerçeğe dönüşebilir. Beklenmedik bir bilgi, buluşma, tavsiye ya da ilham durumu ya da fikrinizi değiştirebilir. Düşündüklerinize ve söylediklerinize dikkat edin. Aynı gün Venüs Başak Burcu'na yani 7. evinize geçiyor ve 13 Ekim'e kadar kalacak. Venüs, kârı simgeler, 7. ev ise ortaklıkları, hizmet, danışmanlık ya da satışla uğraşanlar için harika bir dönem. Hoş müşterilerle keyifli ve karlı işler yapabilirsiniz. Hayatınıza güzel insanlar girebilir, partnerlerinizin ya da arkadaşlarınızın işleri iyileşebilir. Yeni ürün ya da hizmet satışına başlamak için ideal. 21 Eylül'de Başak Burcu'nda 7. evinizde eşsiz bir güneş tutulması gerçekleşiyor. Yelken ya da elverişli rüzgar konfigürasyonuyla kaderinizi kökten değiştirme fırsatı sunuyor. Bazıları kararları partnerlerine bırakma korkusunu fark edebilir. Yeni ilişkiler, kişisel, dostane, iş başlayabilir ve sizi yeni bir seviyeye taşıyabilir. İlişkilerinizin yapısını değiştirme ya da yeni ilişkiler kurma için harika bir zaman. Bu tutulmanın özü ve her burç üzerindeki etkisi hakkında ayrı bir video yapacağım. 22 Eylül'de Güneş Terazi burcuna geçiyor, sonbahar ekinoksu. Önümüzdeki 3 ay için dünya horoskopu devreye giriyor. Yelken etkisiyle dünyada çok sayıda olay olacak. Hepsini değerlendirmek zor olabilir. Aynı gün Mars Akrep burcuna yani 9. evinize geçiyor ve 4 Kasım'a kadar kalacak. Mars'ın güçlü pozisyonu 1. evinize şanslı bir açı yapıyor. Öğrenim, yolculuklar, entelektüel projeler ve uzak yerlerdeki faaliyetlerde, örneğin yurt dışındaki şirketlerle anlaşmalar, ürün ya da hizmet satışı aktif olacaksınız. Seyahat için harika bir zaman, ancak ideolojik konularda ya da partnerinizin arkadaşları, akrabalarıyla çatışmalar olabilir. Aktif bir yaşam duruşu sergileyecek, fikirlerinizi savunacak, tartışmalara gireceksiniz. Macera arzusu artacak. Bu fiziksel ya da kitaplar, filmler aracılığıyla olabilir.
24 Eylül'de Mars, Plüton ile gergin bir kare açısında olacak ve bu 9. ve 12. evlerinizi etkileyecek. Bir şeyin özünü anlamak, gerçeği ortaya çıkarmak ya da bir durumu sonuna kadar zorlamak isteyeceksiniz. Gergin bir gün, duygusal ya da önemli konularda tartışmalardan kaçının. Eylemlerinizin korkudan kaynaklanabileceğini fark edebilirsiniz. İşte astroloji açısından Eylül 2025 böyle olacak. Sevgili balıklar, size harika ve başarılı bir ay, sonbahar tutulma koridorunu en iyi şekilde geçmenizi diliyorum. Lütfen kanala abone olun. Sizi görmek beni çok mutlu eder.